Gencolar, ben Efe.
Gencolar, ben Orhun. Bu bizim ilk videomuz olduğu için bir tanışma videosu niteliğinde olacak. Bu yüzden aşağıdan abone olup bu videoyu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Eğer düşünceleriniz varsa yorum da bırakabilirsiniz. Açıklama kısmında Discord adreslerimiz var. Oradan da bize ulaşabilirsiniz.
Bu kanalın amacı sizlere eğlendireceğimiz güzel videolar çekmek. Kimi zaman oyun videosu olur, bu kimi zaman dışarıda çekeceğimiz videolar olur. Sonuç olarak üç arkadaş sizi eğlendirmek ve aynı zamanda bizim de eğlenmemizi sağlayacağı güzel videolar çekmeyi umuyoruz.
Arkadaşlar biz bu videoyu size kaliteli bir şekilde sunabilmek için çok uğraştık ve güneş battı neredeyse. Bu yüzden bu videonun burada sonuna geliyoruz.
Bu video ilk video olduğu için bizi sevindirmek için beğenmeyi, kanala abone olmayı, aynı zamanda düşünceleriniz varsa bizimle yorumda paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmında Discord adresimiz mevcut. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Lan ananı
Lan bu bizim ilk videomuz ve tanışma niteliğinde... Ay, söyleyemedim.
ana.
Bu bizim ilk videomuz. Bu yüzden tanışma niteliğinde olacak.
Onun için arkadaşlar bu videonun bu bizim ilk videomuz olacak. Tanışma niteliğinde bir video olacak. Ben Orhun ve kamera arkasında.
Çok takıldım. Çok, çok takıldım.
Oğlum ilk video tanıtsak ne olacak?
Çok takıldım. Çok takıldım. Bak var ya, bu videoyu yüklesek öbür videolar takır takır çekeceğiz var ya.
Aynen ilk video biraz Allah kahretsin.
Hadi bir daha. Bak sakin ol. İçinden ne geliyorsa. Sanki karşısında kamera yok. Mıstığa konuşuyormuş gibi. Anladın mı?
Tamam.
Hadi.
Son bir... Ay, ya Mustafa Allah abi.
Allah belasını. Arkadaşlar biz bu videoyu size kaliteli bir şekilde sunmak için ya yine <laughs> arkadaşlar biz bu videoyu
Ya bırak. Ve oğlum. Arkadaşlar değil, arkadaşlar. Arkadaşlar yapıyoruz. Discord'da. <laughs> İlk videomuz olduğu için aşağı ananı
ya onun için, onun için, ebenin için.
Been awake for days,
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and every.